Uzun süredir kanser tedavisi gören usta sanatçı İlhan Şeşen 77 yaşında vefat etti. Ellerimde Çiçekler, Aşk Layık Olanda Kalmalı, Rüzgar, Neler Oluyor Bize gibi şarkıların da aralarında olduğu çok sayıda esere imza atan şarkıcı, şarkı sözü yazarı ve oyuncu İlhan Şeşen yaşamını yitirdi.
Ne kaldı geriye zaten bir sürü boş hatıra.
Uzun süredir kanser tedavisi gören 77 yaşındaki Şeşen'in vefatı, sanatçının sosyal medya hesabından yapılan "Sevgili eşim, canım babamız, biricik dedem İlhan Şeşen'i kaybetmenin derin üzüntüsünü yaşıyoruz.
Yaşamak değil ki bu, görüntüler var adeta. Sana gülüm demiştim ya, o gül soldu.
Tüm sevenlerinin başı sağ olsun.
Hani bu son demiştim ya, o gün sondu.
Eşi Arzu, oğlu Fırat, kızı Melis ve torunu Nefes paylaşımıyla duyuruldu.
Belki bir şarkının her sesinde, belki bir sahil meyhanesinde, belki de bitmeyen gecelerin sonundasın. Bir yıldız gökte kayıp giderken, ıslak bir yolda yalnız yürürken, bambaşka bir şeyi düşünürken aklımdasın. Geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala seni, sen hep benim yanımdasın. Gündüzümde gecemdesin, çalınmasın söylenmesin, sen benim şarkılarımsın.